Vize hizmetlerinde güvenilir çözümlerin merkezi garantivizem.com'un sunduğu Fenerbahçe günlükleri başlıyor. Fenerbahçe'de sezon sona erdi maalesef. Lig bildiğiniz gibi ikinci ligde tamamlandı ve artık başkanlık seçimi, antrenör belirlenmesi, transfer dönemi derken hareketli bir yaz bizleri bekliyor. Biz de Fenerbahçe günlükleriyle yine Fenerbahçe'deki güncel haberleri, yurt içi yurt dışı basında öne çıkan haberleri kaynaklarıyla beraber sizlerle paylaşacağız, yorumlayacağız ve öne çıkanları size 10 dakikalık içeriklerde hap bilgi şeklinde sunmaya çalışacağız. Eğer ilk defa karşınıza bu videoyla çıktıysam beğenip abone olup hype'larınızla bana destek olabilirsiniz. İsterseniz çok bekletmeden hadi günün haberleriyle başlayalım. Günün ilk haberi bir resmi açıklamayla geldi. Fenerbahçe'de Mario Branco'nun görevine son verildikten sonra sportif direktörlük pozisyonu aslında ikiye ayrıldı. Okan Özkan'la Devin Özek arasında ortak yürütülecek bir çalışma olacak gibi anlıyorum ben. Devin Özek Bayer Leverkusen'de en alttan scout kademesinden sportif direktörlük yardımcılığına kadar yükselmişti yakın zamanda. Xabi Alonso'nun yakaladığı başarıda Simon Rolfes'in sportif direktörlüğünde onun yardımcısı olarak çalışmıştı. Tabii ki Fenerbahçe'de sportif direktörlük kavramı ne kadar yerinde, bu pozisyonun altı ne kadar doluyor tartışmaya açık. Comolli'den beri bir ısrar var aslında Ali Koç yönetiminde sportif direktör olarak devam etme sürecinde Fenerbahçe'nin futbol yapılanmasında. Ama bu ikili ne kadar doygun iş başarabilecek hep beraber transfer döneminin sonunda ancak tartışabiliriz eğer göreve devam etmeleri halinde. Ve diğer taraftan da Devin Özek'in gelmesiyle beraber bir Alman futbolundaki anlayışı da ben Fenerbahçe'den beklenti içine girerim. Özellikle Bundesliga'dan transferler bekliyor hale gelirim. Bayer Leverkusen'in geçmiş transferlerine de biraz yakından baktım. Özellikle o yapılanmaya uygun isimler tabii ki Devin Özek dinlenecekse, sözüne itimat edilecekse gidilmesi muhtemel. Bana sorsalar Fenerbahçe kadrosunu ilk değiştirmek istediğim yer neresi diye. Önce ben beklerin skora katkı veren, oyuna katılan bekler olmasını tercih ederim. Ya gider Grimaldo'yu alırım yani. Direkt isim olarak da bence bu tarz bir isme ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Grimaldo tarzında o hücuma katkı verme seviyesinde ve defansif açıdan o seviyede bir oyuncunun Fenerbahçe'nin dörtlü oynadığı takdirde çok katkı verebileceğine inanıyorum. Yine mesela Bayer Leverkusen yapılanmasına örnek olarak orta sahada daha çok top tutan, orta sahayı pas istasyonu olarak kullanan, dinamik bir orta saha yaratma konusunda da yine Devin Özek muhakkak hamleler yapmak isteyecektir. Ha ne kadar yapar bütün yaz beraber konuşuruz. Ama sadece ben hani bugün ben olsam Devin Özek bana sorsalar neyi değiştirirsin Fenerbahçe'de diye basın mensuplarından da basın toplantısında bu soruyu ben kendi adıma beklerim. İlk koyacağı bence tezler orta saha dinamizmini arttırmak ve beklerin iki taraflı hücuma da katkı veren, savunma anlayışı da yüksek A+ beklerden oluşması. Özellikle sol bekin yani Grimaldo seviyesinde bir bek isteyeceğini düşünüyorum ben. Eğer tamamen sorumluluk ona kalırsa diye diyeyim, bu haberi geçeyim.
Gelelim Amara Diouf haberlerine. Hatta Amara Diouf haberlerini Fenerbahçe günlükleri izleyicisi, devamlı izleyiciler hatırlarlar. Ocak ayında da çıkmıştı bu haberler. Hatta Chelsea ve Real Madrid'in de Fenerbahçe ile beraber oyuncuya yarışta olduğuna dair haberler vardı. O programda da belirtmiştik. Şimdi yaz döneminde bu sefer Fenerbahçe'nin Amara Diouf'la anlaştığına dair haberler birçok basın organında, özellikle yerli medyada yer aldı. Ve Amara Diouf konusunda şunu söylemek lazım. Bir kere geçen sene yaşadığı sakatlık soru işareti yaratıyor. Ya çok heyecan verici bir oyuncu ve heyecanımı kısmamın sebebi o sakatlık raporundan sonra neler görebileceğim konusundaki belirsizlikler. Eğer o raporda hiçbir şey yoksa ve Fenerbahçe yeniden sağlığına kavuşabileceğini düşünüyorsa Amara Diouf'un inanılmaz bir isim zaten. Ama bu kadar temkinli konuşmamın sebebi de 16 yaşında çaprazları koparmış bir oyuncudan bahsediyor olmamız. Onunla beraber hatta kankası Fall'un da Fenerbahçe'ye geleceğine dair bazı haberler gördük. Ya Fenerbahçe'nin Senegal U18 takımına atılımlar yaptığını anlıyoruz. Senegal doğru pazar. Elinizde Musa Sow gibi bir ikon var. Orada bir telefonuyla bağlayabileceği birçok oyuncunun olduğu ve Fenerbahçe'de artık ürettiği oyuncularla yurt dışındaki havuzu sebebiyle bence bu tarz oyuncular için doğru merkez haline geliyorlar. Zaten İslami değerleri ön planda çıkaran bir profil, Instagram profili olduğunu görüyoruz Amara Diouf'un. Babasına verdiği önem, rahmetli olmuş babası 5 ay önce, verdiği önem ortada. Fenerbahçe için bunlar bence iyi denemeler. Tutmasa dahi bunların artarak çoğalması lazım. Oyuncu resmi imzayı atar gelir. Özellikle sakatlık raporu sonrası ben daha net konuşmayı bekliyorum. Hiçbir problemi olmadığı anlaşılır. Zaten inşallah bambaşka seviyelerde katkı alırız diyeyim. Kankası Fall'un da peşindeyim. Onu da alacaksak ona da mutlaka haberlerde yer vereceğim. Bir sonraki haberi bununla geçeyim. O zaman biraz da dış basına dönüyoruz. Devin Özek haberleri dedik. Alman futboluna bir tık yöneliriz dedik. Bild'de bugün haber çıktı. Timo Werner'e Türkiye'den iki tane teklif olduğunu, Fenerbahçe ve Trabzonspor'un ilgilendiğini, Fenerbahçe'nin teklifini daha ön planda tuttuğuna dair Werner'in haber Bild gazetesinde yer aldı Leipzig kulübü için. Şunu da söyleyelim, haberde 4 milyon euro bonservis istediğinden bahsedilmiş Timo Werner için. 29 yaşındaki Alman golcünün tabii ki eski performansının olmadığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Şu an Tottenham'da 27 maçta forma giymiş gözüküyor bu sezon ama 900 küsur dakika oynayabildi. Sadece bir gol attı. Onu da EFL Kupası'nda Manchester City'ye karşı atabildi. Daha çok sol kanat forvet gibi oynadı ama süreler aldığı dakikalar hep rotasyon oyuncusu, sonradan oyuna giren oyuncu şeklindeydi. Yani 24 yaşında 80 milyon euro piyasa değerine ulaşmış bir oyuncuydu. Stuttgart'tan Leipzig'e gittiğinde Alman futbolunun geleceği olarak gösteriliyordu. Chelsea onu 53 milyon euro vererek aldı o yaz ki Chelsea'de forvet öğütmesiyle meşhur bir kulüptür. Chelsea'de istenenini yapamadı. Geri döndü Leipzig'e, 20 milyon euroya geri aldı Leipzig onu. Sonrasında Tottenham'a kiraladılar. Ama Tottenham'da da geçtiğimiz sezon ana rotasyonun bir parçası olamadı. Her ne kadar oynadığı maç sayısı yüksek gözükse de aldığı dakikalar çok düşüktü Timo Werner'in. Bence Fenerbahçe'den ziyade düzenli oynayıp kendi ritmini tekrardan bulabileceği bir takıma ihtiyacı var.
Ya 29 seneye 30 çok çok yaşlı olmasa da ya Alman milli takımında 57 maça çıkmış, 24 gol atmış bir oyuncudan bahsediyoruz ama hiçbir zaman kulüp takımlarında o golcü istatistiğini yakalamakta sorun yaşadı. Yakalamaktan uzaktı. Ve Türkiye Ligi gibi beklentinin golcüden çok yüksek olduğu ligler için düşük bitiricilik yüzdesiyle başlarsanız psikolojiniz sizi alt üst eder. Ki Türkiye'de uğultu sebebiyle sorun yaşayan bir oyuncu olduğunda altını çizelim. Yani kısacası Fenerbahçe'nin atması gereken zar Werner olmadığını düşünüyorum ben. Tabii ki yorumlar size ait. İsterseniz istemezseniz bilemem ama beklentinin bence çok altında kalan bir isim olur diyeyim. Sıradaki haberle devam edeyim. Oradan da sizi ada basınına Daily Record'a götüreyim. Fenerbahçe adına Japon kanat oyuncusu Daizen Maeda'ya dair bir transfer haberi var Daily Record'da. Celtic'in formda oyuncusunun bu sezon en iyi sezonunu geçiren oyuncusu olarak geçirilmiş haberde. Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe'nin dikkatini çektiğini ve Fenerbahçe'nin bütçesini oyuncu için harcamaya hazır olduğu haberleştirilmiş ada basınında. Hatta oyuncuyla Tottenham'ın ilgilendiği, Liverpool, West Ham ve Leeds United takımlarının da adadan ilgilendiğini, her ne kadar Daizen Maeda'nın Celtic'te mutlu olsa da şu an teklifler açık olduğunun da Celtic'in de olası bir tatmin eden teklifte oyuncuyu gönderebileceğinden de haberde bahsedilmiş diyeyim ve Daizen Maeda'yı anlatayım sizlere. 27 yaşındaki Maeda bu sezon İskoçya Ligi'ni büken performansı sergiledi. Tüm sezon performansı 33 gol 12 asist bu sezon. Ve ya şunları duyuyor gibiyim şu an. Ya İskoçya Ligi Ersin hadi büksün orayı dediğinizi duyar gibiyim. Şampiyonlar Ligi performansını söyleyeyim. 9 maç 4 gol 1 asistle de Celtic'in Şampiyonlar Ligi kariyerinde neredeyse 2 maçta bir gol atarak skora katkı vererek tamamladı Maeda. Hızlı oyuncu, tempolu oyuncu, dribbling özelliğiyle ön plana çıkan, Fenerbahçe'nin o takımı hızlandırma politikasına uyumlu bir oyuncu. Eğer bir görüntü izleme hakkınız varsa muhakkak Bayern Münih'e karşı Celtic'in maçını izleyin. Orada Bayern Münih'i nasıl zorladığını hep beraber sizler de göreceksiniz muhakkak. Yaşı sebebiyle benim okuyor olabileceğim, hücumda iş çözebilen ve skorer kanat özelliğiyle de Fenerbahçe'de sadece tüm golün merkeze binmemesini sağlayacak profilde bir oyuncu. Ama gelenlere kapıyı 10 milyondan açtığını da söyleyelim Celtic'in. Olur olmaz tabii ki bakarız ama bir sonraki satışı olabilecek bir oyuncu alması Fenerbahçe'nin tercihim olur. Skorer bir oyuncu alması ise bu sezon sıkıntıyı çektiğimiz o kanatlardan gol yükü çeken oyuncu eksikliğinin de bence net çarelerinden biri olur. Bakalım ilerledikçe, haberler çıktıkça Maeda'ya daha da değiniriz muhakkak gelecekte. İçeriği bitirirken de hep gelecekleri konuştuk. Bir tane de giden haberi vereyim. Yurt içi basından çıkmış. Henüz gideceğine dair bir haber yok. Sadece talip anlamında Oğuz Aydın'a 3 talip kulübün olduğuna dair bir haber Ajans Spor'da yer almış. Bunlar Everton, Ajax ve Lazio olarak dikkat çekiyormuş. Fenerbahçe'nin Oğuz Aydın'ı satma gibi bir düşüncesinin olmadığı da haberde yer almış. Zaten böyle bir düşüncenin olmadığını söyleyeyim sizlere. Çünkü seneye 14 yabancının yanında ikisi zaten genç olacak. 14 Türk oynatmak zorundalar ve yerli rotasyon zaten çok dar. Ve bu durumda Oğuz Aydın'ın ben seneye muhakkak forma süresini de çoğaltarak oynayacağını düşünüyorum. Ya Ajax işi çok şey kokuyor. Tadic'in ya bizde de böyle bir çocuk var demesi kokuyor. Her ne kadar Hollanda altyapısı olsa da Oğuz Aydın.
Ya Everton ve Lazio kulüpleri de ne kadar ilgilenirler, ne kadar bonservise çıkarlar bilmiyorum. Ama Fenerbahçe kadrosunda ciddi bir değişim olacak. Şu an ilk 11'de gördüğümüz belki 8-9, belki 10 oyuncu seneye ilk 11'de olmayacak. O yüzden taşlar yeniden oynadığı takdirde bile Oğuz Aydın hem çok yönlülüğü hem yerli olması hem de performansıyla muhakkak takımda yer bulması gereken oyuncuların başında geliyor diyeyim ve bu haberi de vermiş olayım. Fenerbahçe günlükleri bütün yaz devam edecek. Fenerbahçe'de öne çıkan haberleri bu şekilde kısa kısa sizlere verip dilim döndüğünce yorumlamaya gayret edeceğim sizlere. Eğer Fenerbahçe yolculuğunda siz de bana katılmak isterseniz beğenip abone olup hype'larınızla bana destek olabilirsiniz diyeyim. Ve hepinizin bayramını şimdiden en içten dileklerimle kutlarım. Gelecek bölüme kadar, gelecek Fenerbahçe günlüklerine kadar kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.